Merhaba, gözlük kullanıyorum veya lens kullanıyorum ve bunları kullanmak istemiyorum. Hangi cerrahi seçenek uygun? Lazer cerrahisi mi yoksa trifokal lens cerrahisi mi? Bu en çok sorulan sorulardan biri ve en çok karışan konulardan biri. Lazer cerrahisi on sekiz kırk yaş arasında yapılan bir cerrahidir. Hasta uzakta görme kusuru yaşar, yani miyop, hipermetrop veya astigmat. Bunun için gözlük veya kontak lens kullanır ve bunun için yaptığımız bir cerrahidir. Yaptığımız yer ise gözün ön tarafı, yani korneadır. Trifokal lens cerrahisi ise hasta yine uzakta problem yaşayabilir ama esasen yakın görme kusuru başlayan hastalarda yaptığımız bir cerrahidir. Hastanın yakınla ilgili okuma problemi, görme problemi başladığı yaş kırk yaş sonrasıdır. Bu cerrahide ise gözün içerisine uyguladığımız bir cerrahidir. Yani kendi orijinal lensini değiştirdiğimiz bir cerrahidir. Bu iki cerrahi bambaşkadır. Lazer cerrahisinde hastanın anatomisi uygun ise gözünün numarasına göre lazer cerrahi seçenekleri seçilir ama trifokal lens cerrahisinde ise hastanın yaşına, yaşam şekline, hobilerine bakarak cerrahi seçenek aynıdır fakat lens seçimi yapılır. Bu iki prosedür bambaşka şeylerdir. Hangisine uygunsanız onu görmek için düzgün bir muayene şarttır. Hepinize güzel, sağlıklı bir gün dilerim.